Balıkesir'de Avrupa Hareketlilik Haftası'nı bayağı hareketli geçireceğiz gibi duruyor.
Gerçekten öyle.
Sıfır emisyonlu bir hafta geçireceğiz inşallah.
O zaman hani bu sosyal medyada az önce bahsettim, hani izleme şansınız oldu mu bilmiyorum. Bir challenge başlatıyoruz bu hafta özelinde. Bir meydan okuma. Hem belediyelerin hem sizlerin sosyal medyada bir fotoğrafınızı paylaşıp Kentler Harekete Geçiyor ve Avrupa Hareketlilik Haftası etiketleriyle başkalarını da böyle hani etiketleyerek bu challenge'ı büyütmenizi istiyoruz.
Ben buradan tabii katılırım.
Umarım katılırsınız.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı'na meydan okuyorum.
Oo, muhteşem. <laughs>
Çünkü o bisiklet düzenli olarak biniyor oğluyla beraber. Biz buradan ona meydan okuyoruz. Balıkesir Hareketlilik Haftası'nda meydan okuyor Konya'ya.
Şahane. Peki şeyi de sorabilir miyim? Hani bu hareketlilik haftası evet bir hafta ama aslında bu yıl boyu sürecek bir hedef ya. Balıkesir bu konuda neler yapıyor? Altyapısal olarak değişiklikler nelerdir?
Tabii sağlığımız için vücudun düzenli egzersiz ve hareket yapması gerekiyor. Bunların hareket etmesi hepimiz için çok önemli. Bundan dolayı Avrupa Hareketlilik Haftası'nda aslında bir bilinç oluşturup şehirlerimizde insanların kısa mesafeleri işlerine, ben şu anda takımlıyım. Bu takım elbiseyle arkadaşlarla beraber belediyedeki görev yerime gideceğim. Aslında bu mesafeyi düzenli olarak insanların bisikleti bir ulaşım aracı olarak kullanıp hem fiziğini hareket ettirip hem sıfır emisyon, yani doğayı kirleten araçlarımızdaki motor atıklarına maruz bırakmamak. İnsan aslında vücuduyla hareket etmesi gereken yaşayan bir varlık. Ama hayatın yoğunluğu içerisinde işe araçla gidiyoruz. İş yerinden araçla gitmek istediğimiz diğer noktaya gidiyoruz. Sonra tekrar eve gidiyoruz. Aslında yeterince hareket etmiyor vücutlarımız. Bu bilinci bu hafta içerisinde oluşturup aslında bu mesafe gidilebiliyormuş. Bir de mahalli baskı dediğimiz, ya adama bak takımla bisiklete binmiş, yürüyor herhalde arabası yok gibi insanların farklı şekilde mahalli baskı yapılıp ya neden yürüyor deme mantığını da ortadan kaldırıp insanların biraz daha hareket etmek, spor yapmak için yürüdüğü bir yaşam, hareket ettiği bir yaşam, bunu tavsiye etmek istiyoruz.